Sırbistan'a giriş var da Sırbistan'a çıkış yok. Çıkamıyoruz yani, bizi theoretisch, faktisch esir aldılar. <laughs> Şu taraftan da Sırbistan'a giriliyor. Onlar da böyle kornaya basaraktan geçiliyor. Nach dem Motto, oh, siz burada, kimisi yani, hepsi değil de, siz burada esir oldunuz. Bak biz ne güzel sürüyoruz diyerekten. İşte girdik, çıkamıyoruz maalesef. Karşıda Sofia. Burada ne kadar auf jeden Fall bir saat mi ne uzak. Bu tempoyla korkarım bayramda kaçıracağız. Pirot denen bir tünelin biz ortasındayız kuyruğun. Ama bu kuyruk İstanbul Kapıkule'ye kadar gidiyor. Biz Sırbistan'dayız. Das läuft, glaube ich, über Bulgarien auch, weil Bulgarien eigentlich nicht allzu lang ist. Bayrama yetişmek istiyorlar. Herkes kenardan sağdan soldan drängeln de yaptığı için daha da uzun oluyor. Auf jeden Fall <laughs> Sırbistan'dan ileriye gidemiyoruz. Hep Stau. Also theoretisch ab Passau. Aber auf jeden Fall de orada da var. Kuyruktayız. Sana o son yolda mesaj gitmemiş. Ama az önce duyman lazımdır. Şimdi kesildi. Herkes Forza'ya basıyor. Bilmiyorum duyuluyor mu? Bir dakika, sesini kısayım müziğin. Auf jeden Fall
Çalan yok. Şu yandan sıra çok çaldı.
Wie geil ist das denn? Bu tarafı çek ama.
O taraf çok çalıyor.
Evet.
Burada çalan yok.
Wir drehen durch. Ve nihayet Bulgaristan. Aman Allah'ım, hava burada birdenbire bu kadar nasıl değişebilir? Hayır, gelmedik. Çünkü hayatımda böyle bir şey ilk defa görüyorum. İlk defa bu kadar Stau gördüm. İlk defa bu kadar yağmur gördüm. İnanamıyorum. Şu an çoğu kenara gitti. Ama ben de gittim. Arabayı kenara çektim. Ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Einige gute gefahren, ama böyle bir de paralı yol olduğu halde bu suların yola birikmemesi için hiçbir şey yapmamışlar. Otobüslerin üzerinden geçerken o kadar su. İlk defa mı böyle bir şey olur acaba? Siz çok gittiğinizi bilirsiniz, yoksa ilk defa ben de görüyorum. Yani böyle olduğunu bilseydim buradan asla gitmezdim. Gerçi Yunanistan nasıl bilmiyorum ama.
Ve şartlar bir de böyle.
O kadar çok yağmur yağıyordu ki arabalar dörtlü sinyalleri yakarak yol kenarında durmaya başladı. Tabii ben de durdum.
Ne Kuzey Kıbrıs'ta Kıbrıs'a.
Evet, bu müjde aslında günlerdir, haftalardır, hatta aylardır bekleniyor. Sadece Kuzey Kıbrıs gündemi değil, tüm dünyayı
Etmesini ve aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu bazı Filistinli sivilleri insan onurunu rencide eden görüntüler eşliğinde gözaltına almasını kınıyoruz.
Ve radyo az önce İstanbul trafiğinin bayramdan dolayı adeta felç olduğunu, tıkalı olduğunu söylerken biz de Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne yönlendik.
İsrail hükümetine söz konusu provokatif eylem ve saldırıların bir an önce sona erdirilmesine yönelik çağrımızı yineliyoruz.
Ve şu hale bakın, yollar bomboş. Ne güzel bir şans. Bu yollardan ilk defa gidiyorum ama sanki ömrüm boyu hep bu yollarda gitmiş gibi bir his geldi birden.
Bir de orada tam çam havalarının arasında insan burada aslında epey kalması lazım ama orada bizimkiler.
Dönüşte Çanakkale üzerinden geçtik. Gemiye girerken beklediğimiz kuyruk adeta daha önceki Avrupa ülkelerinde beklediğimiz kuyrukları aratmadı.
Bir ama.